Barış seninle olsun. Bugün, koruyucu melekleriniz, göksel kanatların hafifliğine sarılmış, özel bir mesaj taşıyan bir mesaj getiriyor. Melekler sizi şefkatle izlerken, kader, sabırlı bir sanatçı gibi, henüz kendini göstermemiş sevgi dolu bir çizimde hayatınızın ipliklerini örüyor. Gerçek aşkın kadar derin, değerli bir sır saklayan aşık biri olduğunu bil. Bu kişi göğsünde, her bakışında, her sessiz hareketinde ve dudaklarının arasına sıkışan her kelimesinde yerleşik yoğun bir his taşır. Ve sayısız gece boyunca düşünceleri hafızan tarafından dolduruldu ve kesin bir adım atma cesaretiyle sana evlenme teklif etme ve sonsuza dek seninle olma kaygısı arasında gidip geliyor. Melekler size bu evlilik teklifinin merak ve endişe uyandıran merak uyandıran bir gizem taşıdığını söylüyor. Ve şimdi, bu isteğin arkasında hangi sırların saklı olduğunu size açıklayacaklar. Melekler size, gerçek aşkın aceleden ya da memnun etme ihtiyacından değil, rüzgarlar sert estiğinde bile birinin yanında olmak için gerçek bir bağlantıdan ve bilinçli bir seçimden doğduğunu söyler. Bu nedenle, bu özel kişi, tamamen aşık olsa bile, biraz tereddüt eder. Çünkü korkuyu hissediyor. Bunu düzeltmek için duyduğu endişede eski kalıpları tekrarlayabilirsin. Ve böylece melekler size huzur ve güvenle teslim olmanızı söyler. Ve bu sadece basit bir melek isteğidir. Böylece bu sevgi dolu birlik büyüyebilir ve gelişebilir. Çünkü melekleriniz düşüncesiz bir şekilde sevgiye teslim olmanızı değil, kalbinize bakmanızı istiyor ki bu güzel birliktelik filizlenip gelişebilsin. Bugün melekler, gerçek aşkın her zaman güven, karşılıklılık ve samimi teslimiyete yer olan verimli topraklarda büyüdüğünü söylüyor. Ve o özel biri sana romantik bir istekle yaklaşıyor. Ve kalbi ellerinde olan bu kişi, ikinizin de hayatını sonsuza dek çok derinden değiştirecek bir istekle size duygusal yüklü sözler getirecek. Fakat o an gelmeden önce melekler sizden hazırlıklı olmanızı ve bu talebe verdiğiniz cevabın içinizde var olan en saf gerçekle konuşulmasını isterler.
Gerçek aşkın acele gerektirmediğini, sadece cesaret ve teslimiyet gerektirdiğini bilin. Ve bu ışıltılı aşk zaten size giden yolu buldu ve o kadar gerçek olacak ki sadece hayatınızı değil çevrenizdeki evreni de aydınlatacak. Ve şaşıracaksınız. Çünkü bu evlilik teklifi, dizleri yerde ve pırıl pırıl bir yüzükle tamamen romantik olacak. Ve bu mesaj, yeni bir başlangıca açılan bir kapı ve tüm aşk hikayenizi yeniden yazma fırsatı. Ve bu, kalbinizi sonsuz yeni olasılıklara açmanız ve tamamen şaşırmanıza izin vermeniz için bir davettir. Melekler sizi sonsuz sevgiyle çevreler, sizi parlak ve anlamlı bir geleceğe yönlendirir. Melekler size göksel rüzgarların fısıldadığı bu mesajın hayatınızda yeni bir bölüm vaadi taşıdığını söylüyor. Çünkü evlilik teklifi senin için sorun değil. Kendinizi bu ana kaptırmanız ve sevgi ve mutluluk dolu bir geleceğe hazırlanmanız için bir davet. Ve bu yaklaşan istek, yoğun ve tutkulu bir romantizmin başlangıcı olacak. Ve melekler sizi neşeyle titretecek biriyle derin ve kalıcı bir romantik bağlantıya hazırlar. Melekler, bir evlilik teklifine evet demenin bir yüzüğü kabul etmekten çok daha fazlası olduğunu ortaya koyuyor. Ancak bu, iki kişilik bir yaşamın inşası, bir aile ve bir ev yaratılmasını ile bir taahhüttür. Bu önemli adım kutlanmayı hak ediyor. Melekler sizi bu özel ana hazırlanmaya davet ediyor. Sevgi dolu duygularınızı geliştirin, değerlerinizi ve hayallerinizi tanımlayın. Yorumlara sekiz yüz seksen sekiz yazın ve isteklerinizle bir bağlantı oluşturun. Bu büyülü ana hazırlanırken, bu sevgiyi tüm kalbinizle almaya daha hazırlıklı olacaksınız. Evliliğin sadece bir birlik değil, daha büyük bir duygu ile bağlantı kurmanız, ufkunuzu genişletmeniz ve inancınızı güçlendirmeniz için bir yolculuk ve yeni bir fırsat olduğunu bilin. O özel kişiyle bir evlilik yoluyla birleşerek seçiyor, hayatınızı onlarla paylaşıyor ve birlikte sevgi ve bağlılıkla dolu bir gelecek inşa ediyorsunuz. O özel kişiyle geleceğe dair istekleriniz ve evlilik beklentileriniz hakkında konuşun. Çünkü ikiniz arasındaki bu iletişim, kalıcı ve mutlu bir ilişki kurmak için temeldir.
Melekleriniz böyle önemli bir istekten önce biraz endişeli hissetmenin doğal olduğunu söylüyor. Ancak her zaman evren tarafından yönlendirildiğinizi unutmayın ve bu romantizme güvenin ve sevginin özgürce akmasına izin verin. Bu sevgi dolu birliğin yeni bir başlangıç ve yeni bir macera olduğunu bilin. Bu yeni romantik aşamanın size getireceği sonsuz olasılıklara kalbinizi açın. Bu anı kutlayın ve bu ilahi deneyimi öğrenin. Birlikte sevgi ve suç ortaklığıyla dolu bir hayat kurun. Melekler, uzun süreli bir ilişkide aşk alevini yakmanın özveri gerektirdiğini söylüyor. Bakım ve romantik partnerinize sürekli bağlılık. Ve ikinizin paylaştığı bu sevgi, günlük olarak bakılması ve beslenmesi gereken bir bitki gibidir. Ve özveri ve şefkatle, sonsuz yıllar boyunca çiçek açacak samimi bir sevgi geliştireceksiniz. Birlikte yeni maceralar yaşayacak ve aşk yeminlerinizi yenileyeceksiniz. Ve sürekli sürprizler, o aşkın zeminini her zaman aydınlatacak. Her gece, aşık olan kişinin bir süre ayakta kaldığını bilin. Aşk geleceğinin senin yanında nasıl olacağını merak ediyorum. Kalbini aç ve yeni bir aşk yolculuğuna hazırlan. Ve koruyucu meleklerinizin rehberliğinde, ikiniz değişim ve büyük başarılar getirecek bir aşk hikayesi yaşayacaksınız. Ve bu sevgi dolu istek, size yeni bir romantizm ve yoğun bir aşk ortaya çıkaracaktır. Kalbinizin derinliklerine dokunmaya mahkum bir duygu. Ve o anda, o tutkulu ruh, sizi tekrar bulmak için endişeyle bekler. Çünkü sevgiyle inşa edilmiş ve sizin tarafınızdan paylaşılan bir gelecek için can atıyor. Koruyucu melekleriniz, eylemlerinizin hassasiyetinin ve tatlı varoluş biçiminizin sizi o tutkulu insanda uyanmış biri, çok derin bir sevgi haline getirdiğini beyan eder. Ve tüm bunlardan büyülenen o özel kişi, sadece senin içinde buldu. Huzurunuzdayken derin bir sevgi ve muazzam bir neşe hisseder ve bu sevgi ve kalbinizin sıcaklığı tarafından tamamen karşılandığını hisseder. Ve melekleriniz bunun hayatınızda belirleyici bir sevgi dolu birliktelik anı olduğunu duyuruyorlar. Bu evlilik teklifinin çiçek açacak ve gelişecek yoğun bir romantizm kuracağı, romantik yörüngenizde gerçek bir dönüm noktasıdır.
Bu tutkulu insan her gece sizi ve yanınızda kalıcı bir sevgi dolu birlikteliği hayal eder. Ve ikinizin birlikte anısı, gününüzün her anında her zaman mevcuttur. Koruyucu melekleriniz bu sevgi dolu bağın nadir ve özel bir bağ olduğunu bilir. Ve ikinizin de hissettiği bu aşk, büyümeye ve daha da gerçek olmaya mahkum olan derin bir duyguyu yansıtıyor. Ve melek evren, bu birliktelik ve derin duygular zamanlarında size ve özel birinize rehberlik etmek için çalışıyor. Ve melekler, o özel kişiyi, ruhunun huzursuzluğunu ortadan kaldırarak, güvenle ve sevinçle sizinle tanışmaya yönlendirecekler. Melekler, bu sevginin kalplerinin en içteki derinliklerine dokunduğunu söyler. Ve bu özel kişi, ruhunun mükemmel tamamlayıcısı olduğunuzu hissediyor. Her anı ve her başarıyı paylaşmak istediği biri. Ve melekler yolda sevgi dolu bir sürprizin olduğunu duyururlar. Çünkü ruh sevginiz size ne kadar önemli olduğunuzu göstermek istiyor. Ve muhtemelen aşk ilişkisi sırasında romantik bir jest ve samimi bir itiraf olacaktır. Paylaştığınız bu duygu ilahi bir nimettir ve kaderinde sonsuz mutluluk getirmek vardır. Çünkü ikiniz de neşe ve gerçek duygularla dolu bir gelecek yaşamaya mahkumsunuz. Ve sevgi dolu ruhun senin yanında yürümeye hazır. Ve bu birliğin olgunlaşmasını ve büyümesini kutlayacaksınız. Paylaştığınız sevgi güçlü ve dirençlidir ve sonuna kadar gelişecektir. Çünkü o, herhangi bir şüphe gölgesinden daha parlaktır. Ve ikiniz, her gün yeni bir neşe ve tatmin deneyimi yaşayacağınız, daha fazla romantizm ve suç ortaklığı yolculuğuna çıkacaksınız. Ve bu yeni döngü ikinizi de sevgi ve ışıkla dolu parlak bir geleceğe götürecek. Melekler, bu sevgi dolu birliğin ikinizin de asla hayal etmediğiniz duyguları uyandırdığını söylüyor. Ve bu tutkulu kişi, kalbinin mükemmel tamamlayıcısı olduğunuzu hissediyor. Her anı sanki ilk kez yaşamak istediği biri. Çünkü bu, kaderindeki, tutkulu ve derinden bağlı sadece iki kalbin deneyimleyebileceği büyülü bir suç ortaklığında kendini gösteren bir aşktır.
Ve o özel kişi, kalbinize unutulmaz bir şekilde dokunacak bir sürpriz hazırlıyor. Romantik bir evlilik teklifi ve samimi bir itirafın eşlik ettiği diz çökmüş hali şimdiden sizi bekliyor. Melekleriniz, ikinizin kurduğu bu sevgi dolu bağlantının, küçük ayrıntılarda kendini gösteren bir duygu olduğunu duyurur. Ve ikinizin birbirinizle olan günlük bakımında, paylaşılan kahkahalarda ve bu duyguyu çevreleyen sürekli çekicilikte. Çünkü bu sevgi her zaman tecelli eder ve ruhlarına her zaman dokunulur. Ve bu aşk, hayatlarında bütünlük ve tatmin getirmek için ortaya çıkan ilahi bir nimettir. Çünkü kaderleriniz, görünmez, derin ve sürekli bir iplikle ikinizin hayatlarını iç içe geçiriyor. Ve zamana meydan okuyan bir aşk hikayesi örmek. Bu özel kişinin hayatını aydınlatan güneş olduğunuzu bilin. Ve en soğuk gecelerinizi ısıtan yol gösterici yıldız. Ve melekleriniz, sonsuza dek hafızanıza kazınacak romantik anları yaşamak için büyülü bir sevgi ve tutku dalgasına dahil olacağınızı ortaya koyuyor. O özel kişiyle olan hayatınızın sonsuz bir romantizm olacağını bilin. Ve çok az insanın deneyimleyebileceği nadir bir bağlantı yoluyla, her an kendini ortaya çıkaracak keşiflerle dolu bir yolculuk. Kalbinizi bu yeni aşamaya açın ve bu saf ve gerçek duygular çığına dahil olmanıza izin verin. Çünkü hep istediğin aşk buydu. Meleklerinizin kaderinde sonsuz olması gereken nadir ve basit bir bağlantı. Ve sevgi dolu ruhunuzu düşündüğünüzde, sonsuz sevgi bağının zamanı geçtiğini ve ikinizi sihirli bir şekilde birbirine bağladığını, ikinizi yüce bir kucaklamada saran manyetik bir sevgi ve özlem alanı yarattığını bilin. Çünkü bu ruhsal bağ, ruhlarınızın daha yüksek ve ilahi bir bağ aracılığıyla bağlandığı mukadder bir birliktir. Melekleriniz size bu mukadder bağlantının size sevgi ve neşe getirmek ve sevgi dolu amacınızı gerçekleştirmek için hayatınıza geldiğini söylüyor.
Ve bu yörüngede, ikinizin yolunda bazı zorluklar ortaya çıkacak. Böylece bu kutsal amaç yerine getirilebilir. Siz ve bu özel kişi, her zaman ilahi güçler tarafından yönlendirilirsiniz. Ve göksel evren, zorlukların ve denemelerin üstesinden gelmenizde size rehberlik etmesi için her zaman değerli işaretler gönderecektir. Ve bu sevgiyi, çözülmez sevgi iplikleriyle, bu ilahi bağı güçlendirmek için cesaret ve bilgelikle kutsanacaksınız. Melekler, birbirinize tükenmez bir sevgi, tatmin ve zevk kaynağını temsil ettiğinizi söylüyor. Ve aşık olan kişi endişeli ve endişeli hissettiğinde, tatlı sesinizi, sevgi dolu bakışlarınızı ve kalbinde patlattığınız duygu derinliğini hatırlarken yumuşak bir sakinlik bulur. Ve her sevgi düşüncesi, en güzel ve en ışıltılı bahçeye ekilen bir tohum gibidir. Ve bu sevgi tohumu size geri döner, sınırları ve zorlukları bilmeyen saf ve gerçek bir sevgiyi tezahür ettirir. Melekler, bu romantik bağlantının hayatınızda gerçek bir hazine olduğunu ve ikinizin yoluna ışık, sevgi ve bağlılık getirmeyi amaçladığını ilan eder. Herhangi bir zorluğu ve herhangi bir sınırı tamamen görmezden gelen büyülü bir bağlantının güzelliğini kutlamak. Ve koruyucu melekleriniz, her zaman ruhunuza dokunduklarını bilmenizi isterler. Ve sevgi dolu ışık ışınları göndermek, böylece bu kutsal sevgiyi ve bu ilahi bağlantıyı bu özel kişiyle güçlendirirsiniz. Çünkü ikiniz başarılarla ve yeni romantik maceralarla dolu bir hayatı yan yana paylaşmak için seçildiniz. Melek elçileriniz, meleklerinizin ayetlerine her zaman dikkat etmenizi ister. Ve bu melek işaretlerini algılamasanız bile, sevgi dolu ve kutsal amacınızdan sapmamanız için göksel plan her zaman size rehberlik edecektir. Bu sevginin derinliğine korkmadan teslim olun ve bu samimi duygunun, bu sonsuz sevgi birliği aracılığıyla sıkıntıların üstesinden gelmek ve mutluluğu fethetmek için gitmeniz gereken her yolu size göstermesine izin verin.
Ve melekleriniz, bu istek sırasında büyülü bir vahyin kalbinize yoğun bir şekilde dokunacağını söylüyor. Bu özel insanın, sizin için her zaman hissettiği bu ezici duygu kadar yüce ve gerçek bir aşkı hissedebileceğini asla hayal etmediğini bilin. Sanki gözlerinizin önünde bir peri masalı ortaya çıkıyor. Çünkü bu, tüm romantik beklentilerin ötesinde bir ruh sevgisinin hikayesidir. Ve son birkaç gün içinde, o özel kişi, yaşamları üzerinde yarattığınız inanılmaz sevgi dolu etkiyi fark etti. Ve her destiniz ve her kelimeniz onun kalbinde o kadar derinden yankılanıyor ki, daha önce hiç yaşamadığı o kadar eşsiz ve güçlü bir bağlantı yaratıyor. Ve şimdi, önümüzdeki birkaç gün içinde, bu bağlantı her zaman istediğin gibi derinleşecek. Eşsiz ve özel evlilik teklifiyle. Ve melekleriniz bu sevgi ve dönüşüm yolculuğuna rehberlik etmek için hareket ediyor. Gece gündüz sevilen birinin düşüncelerinde her zaman çığlık atan isim olduğunuzu bilin. Ve varlığınız, her an yolunu aydınlatan ve daha önce hiç yaşamadığı yeni bir bütünlük ve mutluluk duygusu getiren, ışıltılı güneş ışığı alan bir gün gibidir. Melekleriniz, paylaştığınız bu sevginin romantik bir hikayeden çok daha yüce olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü bu, kalbin derinliklerinden karşılıklı bir büyüme, gelişme ve keşif yolculuğudur. Ve bu sevgi dolu an, yaşamlarında bir dönüm noktasıdır. Sevginin olağanüstü, çözülmez bir şekilde kendini gösterdiği gerçek bir dönüşüm noktasıdır. Bu özel kişinin, kalbinde beklediği tüm muazzam sevgiyle size vermeye hazır olduğunu bilin. Ve senin yanında yaşamayı, en derin hayallerini ve bir yolculuğa çıkmayı, sevgiyi ve sonsuz suç ortaklığını hayal ediyor. Ve koruyucu melekleriniz size bu birliğin cennetsel bir hazine olduğunu söylüyor. Ve siz ikiniz bu an için hazırsınız. Ve bu gerçek ruh bağının ikiniz için de ayırdığı tüm sevgiyi ve suç ortaklığını alacaksınız. Çünkü bu, yıldızlar tarafından yazılmış bir tutku hikayesidir. Sonsuz bir ateş ve sonsuz bir mutluluk vaadi taşıyan büyülü bir yolculuk. Nadir ve saf sevgiyle kendini pekiştirmek.
Bu özel kişinin senin gibi birini bulacağını asla hayal etmediğini bil. Kalbinize bu kadar derinden dokunabilen ve ruhunuzda bu kadar yoğun sevgiyi uyandırabilen biri. Ve yanınızdaki her an eşsiz bir deneyimdir. Sevgi, anlayış ve suç ortaklığıyla dolu. Son aylarda bu bağlantı çok daha yoğunlaştı. Kahkahaları paylaştınız ve birlikte birçok zorluğun üstesinden geldiniz. Ve zor ve zorlu zamanlarda destekleniyorsa ve yan yana yaşanan her deneyim, bu sevgi dolu birlikteliğin inşasında değerli bir tuğla gibiydi. Ve şimdi göksel evren ikiniz için de çok özel bir şey hazırlıyor. Ve önümüzdeki günlerde hayatınıza, huzurunuza ve neşenize ve çok yoğun sevgi duygularına neden olan sevgi dolu bir istek sizi karşılamaya geliyor. Ve bu yeni aşamanın, bu duygusal ittifak için birçok sürprizi ortaya çıkardığını bilin. Çünkü bu tutkulu kişi, size asla açıklamadıkları hayalleri ve arzuları ifade etmek için ilham alıyor. Ve düşünceleri tamamen sana dalmış durumda ve kalbi, yanında olduğun için tutku ve şefkatle dolup taşıyor. Ve bu arada, koruyucu melekleriniz sürekli bir hareket halinde kalır ve bu büyülü vahiy ve değişim anına rehberlik eder. Melekleriniz sizi hem ışıklarıyla hem de korumalarıyla çevreler, bu yolculuğun kutsanmasını ve mutlulukla dolmasını sağlar. Kalbiniz her zaman ışıl ışıl olacak şekilde bu yüce aşk anını kucaklayın. Çünkü bu, ruh sevginizin yanında, bu gerçek romantik deneyimi yaşamak için cennetten bir armağan ve sevgi dolu ve eşsiz bir deneyimdir. Melekler, bu sevgi yörüngesinin unutulmaz anlarla, sürekli öğrenmeyle ve size öğretmeye devam edecek ve zaman geçtikçe daha da gelişecek olan ruhların bir bağlantısıyla işaretleneceğini söylüyor. Ve meleklerinizin ışığı her zaman ikinizin de yolunu aydınlatmaya devam edecek ve sizi sevgi, uyum ve mutluluk dolu bir geleceğe götürecektir. O özel kişi sizi bulduğunda, ikinizin birlikte olduğunuz en değerli anları tutkuyla hatırladıklarını bilin. Ve el ele vereceğiniz ve kalplerinizi benzersiz ve kesin bir şekilde bağlayacağınız büyülü bir anın hayalini kuruyor.
Bu özel kişi nostaljinizi, tatlılığınızı ve saflığınızı hatırlıyor. Ve sizin için hissettiği bu tutkunun açıklanamaz bir bağlantı olduğunu ve olası bir açıklama ile çevrilemeyeceğini biliyor. Çünkü sözleşmeye tamamen aykırı bir bağlantınız var. Ve bu özel kişi, sizi hiçbir şeyin ayıramayacağını zaten kabul ediyor. Çünkü ikiniz zaten paylaşıyorsunuz. Nadir ve derin bir bağlantı. Belki de size yakın olduğunda hissettiği şey budur. Ve gününüze neşe ve mutluluk getirme şekliniz. Ya da belki onu anlama, sözlerini duyma ve zor zamanlarda ve çok neşeli zamanlarda onu destekleme yeteneğinizdir. Ve tüm bu sevgi okyanusu, onun arzusunu giderek daha fazla, sürekli varlığınız haline getirin ve sizinle birlikte kırılmaz bir sevgi bağı yaratın. Koruyucu melekleriniz, bu özel kişi için vazgeçilmez ve yeri doldurulamaz olduğunuzu bilmenizi ister. Ve hiçbir mesafe, zorluk veya engel bu bağlantıyı kıramaz. Bu özel kişinin ruhunuzun saflığını gördüğünü ve bu sevgi dolu birliğin gücünü tanıdığını bilin. Çünkü sadece senin yanında gerçek bir mutluluk ve bağlılık şansının olduğunu biliyor. Ve seni hayatında bir nimet ve ilahi bir varlık olarak görüyor. Ve koruyucu melekleriniz size bu sevgiyi bu yeni romantik döngüden almanın zamanının geldiğini söylüyor. Ve hayallerini ve tüm umutlarını paylaş. Göksel Krallık, bu eşsiz sevgiyi bu ilahi bağ aracılığıyla kutlamanın zamanının geldiğini ilan eder. Ve özlem melekleriniz her zaman yanınızda olacak, size rehberlik edecek ve rehberlik edecek. Bu sevgiyi nasıl geliştireceksiniz? Bu sevginin size getirdiği hassasiyet, neşe ve mutlulukla hatırlayın. Ve her zaman kalbinizde ortaya çıkan bu bağlantıyı canlı tutun. Koruyucu melekleriniz, bu tutkulu kişinin duygularını ve derin duygularını ifade etmek için sağlam adımlarla yürüdüğünü ortaya koyuyor. Çünkü sadece senin yanında gerçek sevgi dolu bütünlüğü bulacağını biliyor. Ve o özel kişi kararını çoktan verdi. Çünkü seni bulmaları gerektiğini biliyorlar. Ve beklenmedik bir mesajdan her şey olacak.
Bu, ikinizin hayatındaki bu yeni aşk yörüngesinin başlangıcını işaretleyecektir. Ve zorlu zamanlarda bile, hayat denemeler sunduğunda, koruyucu melekleriniz size bilgelik ve özveriyle rehberlik etmek için her zaman orada olacaktır. Çünkü melekleriniz bu sevginin sadık koruyucularıdır. En karanlık anlarda bile saflığını ve sonsuzluğunu gözetirler. Ve melekleriniz, bundan sonra kalbinizi bu sevginin içerdiği ışıldayan parlaklıkla aydınlatmanız için diyor. Ve sana getirdiği tüm sürprizleri yaşa. Bu tutkulu kişi hevesle sizinle tanışmak ve sonsuza dek yanınızda kalmak istiyor. Ve seninle evlenerek kendini hayatına sokma konusundaki acil iradesini ortaya çıkar. Bu özel kişinin sizin için her zaman ateşli, yoğun bir tutku taşıdığını bilin. Göksel Krallık, bundan sonra evet ya da hayır deme kararınızın yakın aşk geleceğiniz üzerinde çok önemli bir etkisi olacağını ortaya koyuyor. Ve bu, meleklerinizden gelen bu mesajın ana nedenidir. Ve onlar zaten hareket ediyorlar. Böylece aşk hikayenizin ortaya çıkışı gerçek mutluluğunuzun nedeni haline geliyor. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.